Merhabalar arkadaşlar. Şu anda Harem'den Üsküdar'a doğru bir motor sürüşü gerçekleştiriyorum. Manzaranın güzel olması hasebiyle de sizlerle de paylaşmak istedim. Sol tarafımda birazdan göreceksiniz. Tüm ihtişamıyla Kız Kulesi'ni göreceksiniz. Hep anlatırlar ya, kimi ona aşık bir prensesin kalesi der, kimi de İstanbul'un en hüzünlü efsanelerine ev sahipliği yapan yalnız kule falan der. Karşımda Topkapı Sarayı görünüyor. Şöyle birazdan göstermeye çalışacağım sol tarafta. Asırlar boyunca padişahların, sultanların yaşadığı o ihtişamlı büyük yapı.
Şu an Yer.
Bu kıyılarda bir zamanlar ordular sefere çıkmış, denizciler yeni ufuklara yelken açmış. Şimdi küçük balıkçıların barınaklarıyla hala o eski İstanbul'un birazcık daha geride kaldı kokusu var. Sabahın erken saatlerinde buralarda genelde balıkçılar böyle balıklarını tutar. Semaverde işte çaylar yapılır. Martıların o <laughs> biraz sevmiyorum ben ondan cığır cığır sesleri. Bütün bu sahil aslında geçmişin küçük bir aynası gibi. Ben her geldiğimde onu hissederim burada. Bugün tabii bizler motorlarla, arabalarla bu yollardan geçiyoruz ama her taşında, her dalga sesinde eski İstanbul'un hatıralarını barındıran yerlerden bir tanesi. Şimdi solda gördüğünüz güneşin manzarasını, muhteşem bir boğaz manzarası var aslında. Ya beni etkileyen bir yer burası, özellikle bu yol. Onun için bu güzel şeyi işte görüyorsunuz, güneşin o ihtişamını.
Arkadaş, bu nasıl bir nefis manzaradır ya.
Hele İstanbul'un bu akşam saatinde şu vakti beni büyülüyor adeta. Hele motorla da böyle rüzgarı da hissederek geçmek çok keyifli. İyi akşamlar arkadaşlar.